Çok kıymetli ve değerli Yıldız Beldemizin sakinleri, bugün bizi ağırladığınız için, derneğinize konuk ettiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Sizinle aynı havayı teneffüs etmekten büyük bir memnuniyet duyduğumuzu belirtmek istiyorum. Kıymetli Yıldızlı hemşehrilerim, az önce içeriye girerken bir Yıldızlı hemşehrim önümü çevirdi ve bir soru sordu. Dedi ki Sayın Başkanım, siz gecenizi gününüze katmışsınız, adayınızla beraber, encümenlerinizle beraber çalışıyorsunuz. Yalnız bir dedikodu var. Bu konuya lütfen açıklık getirin. Nedir dedim. Dedi ki MHP'liler Doğan Ürgüp'e oy verecek deniyor. Lütfen Allah aşkına bu konuya bir açıklık getirin. Şimdi hazır sıcağı sıcağına sorulmuş, burada da bu soruya cevap vermek istiyorum. Kıymetli Yıldızlı hemşehrilerim, Sayın Doğan Ürgüp'e Büyük Birlik Partisi'nin eski il başkanı oy vermeyeceğini açıklamıştır. Sayın Doğan Ürgüp'e Büyük Birlik Partisi'nin eski ilçe başkanları oy vermeyeceğini açıklamıştır. Sayın Doğan Ürgüp'e hali hazırda Büyük Birlik Partisi'nden belediye meclis üyesi olarak seçilen arkadaş oy vermeyeceğini açıklamıştır. Sayın Doğan Ürgüp'ün kendisinin bizzat atamış olduğu belediye başkan yardımcıları oy vermeyeceğini beyan etmiştir. Büyük Birlik Partisi'nden Sivas'ta seçilen iki vekil vardır. Biri rahmetli Yazıcıoğlu, diğeri Sayın Nevzat Yanmaz. Büyük Birlik Partisi'nin seçmiş olduğu vekil dahi Büyük Birlik Partisi'nin kendisine oy vermeyeceğini açıklamıştır. Hatta daha ileriye gideyim. Bir dönem önceki genel başkanları dahi partilerinden istifa etmiştir. Şimdi size soruyorum. Milliyetçi Hareket Partililer aptal mıdır ki bu ortamda Doğan Ürgüp'e oy versinler? Her Milliyetçi Hareket Partili için, her ülkücü için o üç hilalin altına o mührü vurmak şeref meselesidir, haysiyet meselesidir. Bu soruyu soranlar, bu propagandayı yapanlar ülkücüleri tanımamaktadır. Hiç kimse de ülkücülerin, Türk milliyetçilerinin namusunu ve şerefini zedeleyici propaganda yapamazlar. Yaptıkları takdirde de en ağır şekilde cevabını alırlar. Biz Milliyetçi Hareket Partililer, ülkücüler, şehir merkezimizde Kürşat Başkan'la, Yıldız Beldemizde Mustafa Başkan'la Allah'ın izniyle çok emin adımlarla zafere doğru yürüyoruz.
İnşallah.